Programımıza renk kattığınız güzel sohbetinizle. Gidiyoruz şimdi InvestAZ'ye. Uğur Altunbaş bizleri bekliyor. Uğur, günaydın.
Günaydın.
Şimdi satış dalgası dün bitti bitmedi derken bir baktık bugün tekrar karşımızda. Dün akşam Amerika'yı çok sert satıcılı gördük. Bugün Asya piyasalarını keza öyle gördük. Bir toparlama şansı, toparlama imkanı var mı, ne dersin?
Evet, dün Amerikan endekslerinin petroldeki düşüşü sert bir şekilde fiyatlaması sonrasında bugün sabah saatlerinde Asya piyasalarında satış baskısının etkili olduğunu gördük. Petroldeki düşüşün yanı sıra aynı zamanda Japonya'nın özellikle Kasım ayı makine siparişleri verisinde %14'ün üzerinde geri çekilme kaydedilmiş olması da Asya piyasalarındaki satışlara öncülük etti diye düşünüyorum. Bu doğrultuda dolar endeksine baktığımızda aslında petroldeki düşüşün devam etmesi dolayısıyla dolar endeksinde aşağı yönlü hareket beklemek gerekir. Fakat Euro dolarda özellikle teknik olarak satış baskısının etkisi olması dolayısıyla dolar endeksinin kısmi olarak toparlandığını görüyoruz. Bu noktada ilerleyen süreçte petroldeki düşüşün derinleşmesi durumunda dolar endeksinde aşağı yönlü hareket gelebilir. Özellikle Euro dolarda 1.0910'un üzeri görülürse ve o seviyenin üzerinde kalıcılık sağlanırsa dolar endeksinde aşağı yönlü bir düzeltme hareketi görebiliriz. İç piyasaya baktığımızda Asya piyasalarına paralel şekilde hafif aşağı yönlü hareketler gerçekleştiğini görüyoruz borsa tarafında. Fakat Türk lirasında diğer gelişen ülke para birimlerine göre dolara karşı değerini koruyan para birimi olarak öne çıktığını görüyoruz. Dolar TL'ye baktığımızda teknik olarak değerlendirdiğimizde kısa vadede 3.04, 3.01.80 bandı arasında hareket ettiğini görüyoruz. Orta vadede dolar TL'de 3.06 direnç olarak takip edilebilir. Aynı zamanda 3 seviyesi psikolojik destek, 2.99 teknik destek olarak takip edilebilir. Fakat ilerleyen süreçte petrolün olumlu yansımasının, petroldeki düşüşün olumlu yansımasının görülmediğini gördüğümüz için esasında dolarda tansiyonun bir miktar daha yüksek kalabileceğini düşünebiliriz diye düşünüyorum.
Uğur, teşekkür ediyoruz sana da yorumun için. Böylelikle Yatırım Kulübü'nün de sonuna gelmiş oluyoruz. Kısa bir aramız var. Sonrasında risk yönetimi sizlerle birlikte.